Ne oluyor? Baksam mı? Ne oldu orada?
Kim var orada? Bir bakayım, kapıya bir gideyim bir göreyim kimmiş şu. Komşunun veledi gelmiş gene. Kaç kere diyorum şu çocuğa gelme.
Bu kötü mü acaba? Bu kötü mü?
Önce şu işimi bitireyim bir dur. Aman Allah'ım ya Rabbim. Öf öf başıma gelenler.
Aa! Kaçamıyorum.
Ah o velet gene işte. Ah gel şuraya. Ah. Anahtarı da alayım. Şuraya bir koyayım. Kimse bunu bulamasın inşallah. Bağırıp duruyorsun ikide bir.
Şimdi şuraya bir bakayım evinde ne varmış. Bu çalışıyor mu acaba, bozmuş? Aa!
Hey çocuk. Allah Allah kaç kere diyeceğim git. Git be evine.
Bir dur sen şimdi. Ne alsam buradan bir tane atayım, buna gerek yok hiç. Bu ne ya? Bu dolap ne? Gizli bir şey koymuş muydum? Biraz uykuya daldım. Şöyle bir bakayım, gizli bir şey yok. Hemen şunun camını kırayım. Hemen evine gireyim. Tam şuraya gitmem lazım. Mutfaklara gideceğim. O yüzden orada bir kart gördüm. Oradan bakarken nereye gitti ya? Atamadım mı? Neyse. Şu yemeklerini çöplerin yanına bırakmış, onu atayım şöyle. Ye ye. Dur ben biraz uzaktan atayım da beni görmesin. Tamam. Ne gülüyorsun, git.
Kim o camımı kırdı biri? Aman yarabbim şu havalarda bir de camla mı uğraşacağım? Üf. Yemek atmış bak. Çöpümü karıştırmış oradan yemek almış. Bu çocuk çok yaramaz Allah'ım yarabbim.
Ya bir gider misin?
Hey çocuk. Git dedim ya evine, evine gel.
O zaman ben şimdi bir şeyler uğraşayım. Şu üst katta bir şeyler var mı? Bilgisayar falan yok mu? Bu ne ya? Kitap. Şu siyah kitaptan alalım. Simsiyah. Mavileri de alalım da kafasına falan atarım bir düşer. Ha, şu siyahı alalım elimize. Önce siyahı atacağım. Sen göreceksin. Bizim camları kırabilir miyim? Dayı. Ne yapıyorsun? Söyler misin? Yorum varsa bir okusana.
Yorum mu? Yorum daha yazmamış kimse. Bizim bu ilk videomuz zaten.
Şurayı bir açalım. Ona posta kutusu hazırlayayım. Neden açmıyor ya? Bozuk mu seninki? Ey dayı. Bozuk. Yoksa elimdeyken mi açamıyor? Elimde o. Bu açılıyordu demin. Ne oldu mu? Gel bir gider misin?
Velet gene mi sen?
Kutu lazım ya. Şurada bir yerde de. Heh, burada. İşte bize kutu lazım tabii. Oyuncak var. Birisi oynamış. Bütün kutuları aldık deme. Aynen bir tanesini bırakabiliriz. Ne oluyor be? Çok yakınımda. Dur eğileyim. Yavaş yavaş ses geliyor. Oradasın ya. Nasıl gideceğim? Böyle bir gider misin? Aa! Aa! Tavşanım.
Bahçemde amma dağılmış. Ay şu çocuğu şurada bekleyeceğim. Gel velet gel. Çocuğum ne gelip duruyorsun?
Aa! Beni tekme attın.
Atarım tabii. Kaç kere diyeceğim yeter artık canım, evime gireceğim, televizyon izleyeceğim. Aa, uğraşamayacağım seninle.
Gel.
Gittim işte.
Hello.
Oturayım şuraya bir.
Allah.
Ay. Vay çocuk. Gel lan çocuk, yakalayacağım seni.
Gel gel. Hoppa! Aa, kurma yaptı.
Yakalayacağım seni. Of kafam attı. Oh kafam. Kafam kafam.
Kafana vuramadım ya. Bir shot ise şu. Bir gitsene ya. Başka evliye taşın bu evi.
<laughs> Al sana.
Korktum ne yapıyor?
<laughs> Gördün mü ne yaptım sana? <laughs> O olsun işte. İşim gücüm sen oldun be çocuk.
Televizyon kapanacak, o yüzden elektriği kapatacağım.
Al sana. Al sana, hadi bir kapat göreyim.
Artık internet gelmeyecek.
Hadi bir göreyim. Hadi bir yap göreyim.
Tamam bir git hemen televizyonu aç göreceksin.
Ben sana onu kapattırtırır mıyım? Görürsün sen. Oturacağım mis gibi televizyon izliyorum şurada, zevkimi bozuyorsun.
Benim şeyim var mıydı ya? Saatim. Saat kaç bilmiyorum. Evimde de yok. Bundan ne yapacağım? Al ne oldu?
Aa.
Elektriğimi kapattım.
Televizyon gitti. Aa, elektrikler gitti ha. Kesin bu velet yapmıştır gene.
Tabii ben yaptım.
Ah çocuk. Gözüm de görmedi, nereye kaçtı bu?
Bu lazım. Bunu yaktım, şimdi bunu almam lazım. Neyse. Yan yan yan. Yandı yandı. Alar mısın? Yandı, tutamayacağız. Al abicim, al şunu. Yandı, tutamıyoruz. Ha tam soğudu. Ne? Ne? Ev yanacak. Ev yanacak.
Geliyor.
Bir sesler duyuyorum gene, nereden geliyor bu sesler?
Sütü bırakar mısın?
Bu çocuk benim evimi mi karıştırıyor acaba? Yoksa evime mi girdin sen? Nerede acaba?
Kartının yerini biliyorum, sana söyleyeyim.
Ne? Bir şey mi dedi o bana?
Kartın yerini biliyorum, burası. Aa, burası değil. Burası değilmiş. Sıfırım. İşte şu ekteki.
Aa, televizyonum açıldı. Aa, buradaymış bu.
Aa!
Gel şuraya.
Gel gel gel.
Seni bacak şuraya. Ne yapıyorsun? Atma. Çocuk. Uğraşamayacağım yeter ama. Ay. Aa, çocuk atma. Atmasana. Aa, yaramaz çocuk.
Korktum. Ay ay. Kafana çöp yiyeceksin. Selamun aleyküm.
Şşş, Allah'ım.
<laughs> Gel gel.
Allah'ım.
Gel gel.
Sana kim öğretiyor bunları ya? Sana kim öğretiyor böyle?
Ama atamadım atamadım.
Allah'ım yarabbim.
Yes.
Ay, of, Allah'ım yarabbim.
<laughs> Kafanı.
Çok sinirlendim çocuk. Kayboluveriyor bir de gözümün önünde.
Hello. Hello. Dondurmacı olsun. Dayı. Dayı beni görmüyor, tamam.
Oh be.
Dayı. Dayı. Gel.
Al sana. <laughs> Sana gördün mü, fake yaptım sana. Fake yaptım. Görmemiş gibi yaptım, geliyorum işte.
Ama sen düştün.
<laughs>
Ay, sonra da dedim dur. Şuna bir kafasına şu atalım. Dayı. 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 Dayı.
Evet, gördün mü gene fake yaptım dayı.
Yapayım.
Dayış deyip durma bana dayı dayı dayı, kafam şişti sabahtan beri dayı. Al sana. Oh.
Sen neden ismini dayı yaptın söyler misin gibi? Hello, hello, hello.
Çocuğum sen bana dayı.
Ama sen adını değiştirmişsin işte.
Benim adım Neighbor, komşuyum ben, komşu diyecektim, sen dayı diyorsun.
Gel gel. Gel.
Oh.
Gel bak.
Oh, Ah! Ne biçim şey bu, anlamadım gitti.
Ay, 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 ay.
Eline bir kutu almış, içinden alıp alıp atıyor, alıp atıp atıyor.
Kutu atmayacağım ki. Çöp lan.
Kutumu ne yapacak acaba?
Tabii. Üst katlara çıkıp şuradan bir anahtarı alacağım şu kattan. Oraya çıkılmıyor ama şuradan araba anahtarı alacağım. Mıknatıs alacağım. Anahtar şeyi alacağım. Göreceksin.
<laughs> Alamazsın.
Dur. İstersen kamerayla izleyebilirsin.
Bir ara güvenlik kameralarıma bakarım. Ay diyemedim. Güvenlik kameralarıma <laughs> diyemiyorum. Güvenlik kameralarıma bakarım bir ara.
Tabii bak bak. Güvenlik kameralar.
Gideyim bir televizyonumu izleyeyim şöyle. Oh, bir de mısır patlatayım yanına.
Yey, sen mısırı patlat. Ben sinsi görmezlik bir şeyler bulurum hemen.
Yanına da bir de çay yaptım mı? Oh, mis mis.
Kırdım. Gelemezsin ki aşağı.
Cam sesi geldi gene.
Ama gelemezsin. O yüzden sana söyleyeceğim ne biliyor musun? Bir yorumlar gelmiş olabilir, telefona bak.
Tamam bakayım. Ben dizimi izleyeceğim çocuk. Sen git evine.
Evinde değilim şu anda. Senin evinin bir yerdeyim işte. Bir yerlerde falan işte. Kutu lazım ya. Kutu kutu pembe emma yerde. Sonra şu kutuya atalım. Şunu alalım. Bu da lazım. Bana ne lazım? Aa, anahtarı buldum. Yes. Anahtarı sonraki videoda alacağım.
Tamam bakalım, sonraki videoda al. Hadi görüşürüz.